Fifahocam kanalına hoş geldiniz. F C Pro Open Kasım Kupası'nın son günü. Bu saate kadar girmedim oyuna çünkü girmememin tek sebebi şu abi. Ha, çapraz oyunu açmam gerekiyormuş. Tamam, açalım. Girmedim bu saate kadar oyuna çünkü turnuvaya daha doğrusu. Çünkü oyun inanılmaz ağırdı. Güncelleme geldi bugün. Son saatleri bir şansımızı deneyelim. Hem video çekelim. Bakalım hem oyun ne seviyede hem biz ne seviyedeyiz göreceğiz. Bu Pro Open'a, turnuvaya katılmak için minimum Div dörtte olmanız gerekiyor. Bakalım nereye kadar çık- çıkabiliyoruz. Son iki yüz elli altıya kalırsanız turnuvaya gitmeye hak kazanıyorsunuz. Benim kadrom bu şekilde. Bu kadroyla gireceğim. Bakalım hak kazanabilecek miyiz? Hak kazanmak çok zor abi. Çünkü son gün iyi oynam, iyi oyn çok iyi oynasam bile son güne bırakınca çok zor. Ama bir denemek istiyorum şansımı. Nereye kadar gidebileceğiz görmek istiyoruz. dört beş bir bol bol göreceğiz bugün. Herkes dört beş bir oynuyor büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Yamal'a harika top. Bravo Yamal. Git. Bravo Yamal. Çok iyi git, offside yok. Çevir. Vur. Bravo. Çok iyi pas attı. Golü yedim galiba. Yedim, bravo, güzel gol. Nico. Nico Williams ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Devam. iki yüz on üç. Manisa mı? Türk bir dostumuzla karşılaşıyoruz. Tehlike. dört iki üç bir oynuyor. O Rodri ile falan oynuyor. Abi kötü bir kadro ama belli de olmaz. Pina, Pina, Pina. Çok şansa gol. Özür dilerim ya. Hadi yap şunu. Özür dilerim. Yok offside. Hamşik. Bravo. Rakibim maçtan çekildi, güzel. dört beş bir oynuyor normal. Oo. İyi kadro. Yamal vur gelişine. Bravo. Yamal git. Yamal harika döndüm be. Putellas. Bravo.
Putellas. Bravo. Git. Git, offside yok. João Neves. Bitir, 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 bitir. Aa, bu ne ya? Bu ne oğlum? Offside. Yok, gol. Güzel gol. Baksana şuraya ya. Abi ben de oraya koşmaya çalıştım da yetişemedim. Yedik golü. Ya on dakika iyi savunma lütfen. Peki en iyi savunma hücum mudur? Galiba öyledir. En iyi savunma hücumdur. Bravo Benzema. Bir maçı daha kazandık. İyi başladık ya Pro Ladder'a. Box to box. dört beş bir oynuyorsun. Evet, tahmin ettim. Defans hattı iyi. Uuu, Salah, Mbappe. Adam gold kartlarla oynuyor ama oyunun en iyi gold kartları herhalde. Şimdi bunu size nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama adam üçlüyü çok iyi oynuyor. Ya üç oyuncuyu aynı anda çok iyi oynatıyor. Güzel gol. Bravo. Bu adam Dark Side'a geçmiş ya. Net yani. Hayır ya. Normal bir oynayış değil. Var ya bu bir de on M S falan oynuyor büyük ihtimalle. Güzel gol. Oha hocam, kırmızı ver şuna. Kırmızı ver. Gol. Devam. Ay bırakma. Çok iyi. Ya. Git. Gol. Hadi. Çok iyi gol. Bravo Benzema. Yedik. Adam bunun için yapıyor işte. Gol. Haydi. Bravo. Kaybettik. İlk mağlubiyetimizi aldık ama olsun, yola devam. Fenerbahçe bin dokuz yüz yedi. Yine bir Türk bir arkadaş. dört iki üç bir. Kunde, Araujo, Yamal, De Jong, Arda. Hadi bakalım. dört daha şu an. Git.
Pina yaz. Bravo. Takip ettiğin için de teşekkür ederim. Git Nico. O ne lan? O ne oğlum? Oha! İnanılmaz bir gol lan. İyi top. İyi top yedim. Bravo. Yamal. Lamine Yamal. Bravo. Çok iyi pas. Uf. Oo, Pina neler yapıyor ya? Oyunun hala en iyi kartı olabilir mi bu kart? Çok iyi top. Nico. Nico Williams. Kuyacağım şimdi, dur bakalım. Şu golü atayım hemen. Yamal. Aa! Güzel gol. Putellas git, offside yok. Bravo. Putellas atar bunu. Bravo. Yok offside, harika. Bravo Yamal. Sara gitsene ya, bir tane de gol sen at. Hadi. Aha Sara. Gabriel Sara. Bravo. <clears throat> Hadi bakalım inşallah. Evet, kazandık.
Arkadaşlar Pro Ladder tabii ki son güne kaldığı için kalamadık. Üst sıralara gidemedik ama olsun, güzel bir deneyimdi. Siz daha fazla böyle video için video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.